Tepkimesi en küçük tam sayılarla denkleştiriliyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Arkadaşlar önce tepkimeye denkleştirelim. Değerlik değiştiren atomlara bakalım. İyot eksi 1 değerliklidir. Krom artı 3 değerlik alır. Klor 0 değerliklidir. Ürünlere baktığımız zaman potasyum artı 1 değerliklidir. Buradaki krom artı 6 değerlik almış. Potasyum artı 1 değerlikli, oksijen eksi 2 değerlikli. Buradaki iyot artı 7 değerlik almıştır. Potasyum artı 1, klor eksi 1 değerliklidir. Şimdi değerlik değiştiren atomların kaçar tane elektron alıp verdiklerine bakalım. Krom artı 3'ten krom artı 6'ya 3 elektron verdi. İyotun bir tanesi eksi 1 iken iyot ürünlerde artı 7 olarak çıkmış. 8 tane elektron vermiş. 3 tane iyot, bir tanesi 8 verirse 3 tanesi 24 elektron verir. Krom da 3 elektron vermişti. Toplamda bu bileşik 27 tane elektron vermiş oldu. Bu bileşiğin etki değerliği 27'dir diyelim. Klorun bir tanesi 0 iken ürünlerde eksi 1 olmuş. 1 elektron almış. 2 tane klor 2 elektron alır. Şimdi alınan verilen elektronları denkleştirmek için çaprazlayalım. Renk değiştirelim hemen. Krom 3 iyodüre 2 katsayısını yazacağım. Klorun katsayısı 27 olacak. Şimdi denklem denkleştirmeye devam edelim. 2 tane krom girmiş. Krom gördüğüm yere 2 yazdım. Kromu denkleştirdim. 6 tane iyot girmiş. İyot gördüğüm yere 6 yazdım. 54 tane klor girmiş. Klor gördüğüm yeri 54 ile eşitledim. Ürünlerde potasyumun değeri belli oldu sayısı. 4 burada var, 6 burada var, 10, 54 daha 64 eder. Potasyum gördüğüm yeri 64 ile çarpıyorum ve eşitliyorum. Şimdi suyu eşitleyebilirim. Hidrojeni önce. 64 tane hidrojen girmiş. Suyu 32 ile çarparsam 64 tane hidrojen çıkmış olur. Sayılırsa oksijenler denk olduğu görülür. Şimdi soruya bakalım. Klor yükseltgenmiştir diyor. Klor sıfırdan eksi 1'e indirgenmiş. Bu ifade yanlıştır. Suyun katsayısı 32 olur. Biraz önce bulduk 32 doğrudur. Tepkimede 2 indirgen bir yükseltgen madde bulunur. İndirgen dediği kendisinin yükseltgenmiş olduğu maddelerdir. Krom ve iyot yükseltgenmiştir, indirgendir. 2 indirgen. Klor ise indirgenmiştir, yükseltgen maddedir. Bu da doğrudur. Sorunun doğru cevabı D seçeneğidir.
Pillerin daha uzun ömürlü olması ve verimli kullanılabilmesi için aşağıdakilerden hangisi yapılmamalıdır? Bakalım. Kısa devre yapılmamalıdır. Bu kısa devre pillerin daha uzun süre verimli kullanılması için kısa devre yapılmamalıdır. Bu ifade doğrudur. Ani ve aşırı voltajla yüklenmemelidir. Bu da yapılması gereken bir işlemdir. Yüksek sıcaklıkta kullanılmalıdır. İşte bu yanlıştır arkadaşlar. Yüksek sıcaklıkta piller daha uzun ve daha verimli olması için yüksek sıcaklıkta kullanılmamalıdır arkadaşlar. Sorunun doğru cevabını bulduk. Üreticisi tarafından tavsiye edilen cihazla şarj edilmelidir. Bu da yapılması gereken bir şeydir. Uzun süre şarjda tutulmamalıdır. Bu da yine yapılması gereken bir şeydir. Sorunun cevabı C seçeneğidir. Şekildeki pil sistemi ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Arkadaşlar önce anot ve katotu tespit edelim. Daldırılan metallerden aktif olan anot, pasif olan katot olacaktır. Daldırılan Y ve Z'nin yükseltgenme gerilimlerine baktığımız zaman yükseltgenme gerilimi büyük olan Y'dir. Küçük olan Z'dir. O zaman yükseltgenme gerilimi büyük olan anottur. Küçük olan katottur. Birinci kapta zamanla Z derişimi artar demiş. Bu tam tersidir arkadaşlar. Anot tarafında yükseltgenme, katot tarafında indirgenme olur. O zaman yükseltgenme gerilimi büyük olan anot olduğu için Y'nin derişimi artar, Z'nin derişimi azalacaktır. Bu ifade yanlıştır. Sorunun doğru cevabını bulmuş olduk. Standart pil gerilimi 1.40 volttur. Arkadaşlar bu Y'nin yükseltgenmesi 0.56, Z'nin indirgenme tepkimesidir. Elektronlar Z'ye gelecek, Z kabına gelecek. İndirgenme eğilimi büyük olan indirgenecek. İndirgenme eğilimi büyük olana baktığımız zaman arkadaşlar Z ile X'in indirgenme eğiliminde X'in indirgenme eğilimi daha büyük olduğu için X indirgenecektir. X'in indirgenme eğilimi de 0.84 volttur. Topladığımız zaman arkadaşlar 1.40 volt olur. Bu ifade doğru olur. Birinci kaba su ilave, ikinci kaba su ilave edilirse pil potansiyeli artar. Zaten anot katotu tespit ettik. İkinci kaba su ilave edersek ikinci kaptaki derişim azalacağı için derişim azalır. Pil potansiyeli artar. Bu da doğrudur. Tuz köprüsünde anyonlar birinci kaba doğru akar. Anyonlar anota, katyonlar katota geçer. İfade doğrudur.
Dış devrede elektronlar ikinci kaptan birinci kaba doğru geçer. Anottan elektronlar anottan katoda doğru geçer. Bu da doğrudur. Sorunun cevabı A seçeneğidir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Kontrol edelim. Pil potansiyeli en yüksek olan Hatice'nin yaptığı pildir. Arkadaşlar bir pilde aktifliği büyük olan taraf anot, küçük olan taraf katottur. Alüminyum bakıra baktığımız zaman aktifliği büyük olan alüminyumdur. Eren'in yaptığı pilde alüminyum yükseltgenecek. Alüminyum yükseltgenmesi 1,66 volt. Bakır indirgenecek. Bakırın indirgenmesi 0,34 volt. Topladığımız zaman 2,00 volt olur Eren'in pilinin gerilimi. Hatice'nin yaptığı pilde alüminyum yükseltgenecek, katot kabında hidrojen indirgenecektir. Hidrojenin indirgenmesi 0 olduğu için pilin potansiyeli alüminyum yükseltgenmesine eşittir. O da 1,66 volt olur. Esma'nın yaptığı pil bir derişim pilidir. Çünkü metaller aynı metal olduğuna göre derişim pilinde pil gerilimini bulurken eksi 0,06 bölü devreden geçen elektron 1'dir çarpı logaritma K diyoruz. Logaritma K'yı da bulurken anot bölü katot, derişimi küçük olan anottur. 0,1 bölü 1'dir. Derişimi büyük olan katottur. Yerine yazdığımız zaman arkadaşlar E pil eksiler birbirini götürür. 0,06 volt olur. A seçeneğinde demiş ki gerilimi pil potansiyeli en yüksek olan Hatice'nin yaptığı pildir demiş. Hatice'nin pili 1,66 voltken Eren'in yaptığı pil 2 volttur. Dolayısıyla sorunun doğru cevabı A seçeneğidir. Seri bağlı iki elektroliz kabından birinde XCl2, diğerinde ise alüminyum klorür tuzları bulunmaktadır. Devreden bir süre akım geçirildiğinde kaplardan birinde 7,2 gram X metali toplanırken diğerinde 5,4 gram alüminyum metali toplanıyor. Buna göre X'in atom ağırlığı kaçtır demiş. Öncelikle arkadaşlar alüminyumun mol sayısını buluruz. 1 molü alüminyum 27 olduğuna göre 5,4 molü 5,4 gramı 0,2 moldur alüminyumun. Alüminyumun indirgenme gerilimi potansiyelini de yazalım. Artı 3, 3 tane elektron alır. Alüminyum metaline indirgenmiş olur. Şurası 0,2 mol ise devreden geçmesi gereken elektronun mol sayısı 0,6 moldur.
Aynı elektron seri bağlı olduğu için arkadaşlar X'in bulunduğu kaptan da geçecektir. X burada artı 2 değerliktedir. 2 mol elektron alarak 1 mol X indirgenir. Devreden geçen 0,6 mol elektrondur. 2'ye 1 X toplandığına göre 0,3 mol X toplanacaktır. Şimdi mol sayısı kütle bölü mol kütlesiydi arkadaşlar. Alüminyumun mol sayısını 0,3 bulduk. X'in mol sayısını 0,3 bulduk. Kütlesi 7,2 gram bölü MA dediğimiz zaman buradan MA eşittir 24 gram bulunur. Sorunun cevabı B seçeneğidir. Redoks tepkimeleri ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Kontrol edelim. Yükseltgenen indirgen maddedir. Yükseltgenen elektron vermiştir. Elektron verip diğer atomu indirgediği için indirgen maddedir ifadesi doğrudur arkadaşlar. En iyi indirgen maddenin elektron verme isteği en fazladır. Elektron veren atom yanındaki atomu, elektron verdiği atomu indirgediği için elektron verme isteği en fazladır ifadesi doğrudur. Elektron alan madde yükseltgenir. Elektron alan madde indirgenir arkadaşlar. Yükseltgen özellik gösterir ancak indirgenir. Sorunun doğru cevabını bulduk. C seçeneğidir. Elektron veren madde indirgendir. Elektron veren verdiği atomu indirgediği için indirgendir ifadesi doğrudur. Elektron veren elementin yükseltgenme basamağı büyür. Elektron veren elementin yükseltgenme basamağı büyüyecek. Bu da doğrudur. Sorunun cevabı C seçeneğidir. Bu denkleştirilmiş tepkime ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Kontrol edelim. Bazik ortamda gerçekleşmiştir. Ortamda OH olduğu için bazik ortamda gerçekleşmiştir ifadesi doğrudur. I2 indirgendir. I2 indirgen olması için kendisinin yükseltgenmiş olması gerekir. İyot sıfırdan iyodürde iyot artı 5'e yükseltgenmiştir. Yükseltgenen madde indirgen özellik gösterir. I2 yükseltgendir. I2 yükseltgendir ifadesi arkadaşlar I2 sıfırdan eksi 1'e indirgenmiş, hem indirgenmiş hem de yükseltgenmiş. Dolayısıyla yükseltgendir ve indirgendir ifadesi ikisi de doğrudur. Sıfırdan artı 5'e yükseltgenirken indirgen özellik gösterir. Sıfırdan eksi 1'e indirgenirken yükseltgen özellik gösterir.
E seçeneğine bir bakalım. İyodür yükseltgenme ürünüdür. Çünkü sıfırdan iyot sıfırdan artı 5'e yükseltgenmiş iyodürdeki iyot. Bu da doğrudur. 0,6 mol iyot harcandığında denkleme bakalım arkadaşlar. Şurası 0,6 molse 3'e 5, 0,6'ya arkadaşlar 1 mol iyodür iyonu oluşur. Molar derişim eşittir. 1 mol oluştu. Bölü çözeltinin hacmi 0,5 litre. O da eşittir 2 molar olur. Burada 0,2 molar olur demiş. Yanlış demiş. Sorunun doğru cevabı D seçeneğidir. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bakalım arkadaşlar. Kurşun metalinden yapılmış kapta bakır artı 2 iyonlarını içeren çözelti saklanamaz. Kurşun metalinin yükseltgenme eğilimi daha büyük olduğu için bakırdan bu ifade doğru olur arkadaşlar. Kurşun metali aşınır zamanla. En iyi indirgen potasyum metalidir. Bu da doğrudur. Yükseltgenme gerilimi en büyük olan potasyum metalidir. Bu da doğrudur. Kurşun metali HCl ve sodyum hidroksit, hidroklorik asit ve sodyum hidroksit sulu çözeltilerle tepkimeye girdiğinde hidrojen gazı açığa çıkar. Kurşun arkadaşlar amfoter metaldir. Hem asitli hem de bazla tepkimeye girer. Hidrojen gazı çıkarır. Doğrudur. Kurşun metali, bakır metali potasyum iyonlarını indirger. Bu ifade yanlıştır. Kurşunun yükseltgenme eğilimi potasyumdan yüksek olmadığı için bu ifade yanlıştır. Sorunun doğru cevabı D seçeneğidir. Tepkimesi en küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde suyun katsayısı kaç olur? Arkadaşlar sodyum artı 1'dir. Buradaki iyot eksi 1 değerliklidir. Hidrojen artı 1, oksijen eksi 2'dir. Kükürt burada artı 6 değerliklidir. Ürünlerde hidrojen artı 1, kükürt eksi 2 değerliklidir. İyot 0 değerlikli, sodyum kükürt artı 6 değerliklidir. Değerlik değiştiren atomların aldığı verdiği elektron sayısına bakalım arkadaşlar. İyot eksi 1'den iyot 0'a indirgenmiş. İyot bir tane elektron vermiş. Bir tane elektron vermiş. Tesir değerli 1'dir. Kükürt artı 6'dan kükürt eksi 2'ye 8 elektron almış. Çaprazladığımız zaman eşitlemek için şurayı 8 ile çarpacağız. Sodyum 8 tane girmiş. 4 ile çarptığımız zaman sodyum 8 tane çıkmış olur. Arkadaşlar İyot 8 tane girmiş. İyotu da 4 ile çarptığımız zaman iyot da 8 tane çıkmış olur. Kükürte bakalım. Ürünlerde kükürtün sayısı belli. Bir tane burada var. 4 tane de burada var. 5 tane kükürt girmiş. Çıkmış. 5 tane kükürtün girmiş olması gerekir. Hidrojene bakalım. 10 tane hidrojen girmiş. Ürünlerde 2 tanesi burada. H2S'te. 8 tanesi suda olması gerekir. Suyu da 4 ile çarptığımız zaman 8 tane hidrojen olur. Suyun katsayısı 4 olur. Sorunun cevabı B seçeneğidir. Platin elektrotlar kullanılarak oluşturulan şekildeki seri bağlı elektroliz düzeneğinde birinci kabın katodunda 7,2 gram magnezyum katısı biriktiğinde ikinci ve üçüncü kapların katotlarında kaçar gram metal birikir? Arkadaşlar önce magnezyumun mol sayısını bulalım. Magnezyumun mol sayısı, magnezyum kütlesi 7,2, mol kütlesi 24'tür. 0,3 mol magnezyum birikir. Magnezyumun indirgenme tepkimesi 2 mol elektron alarak magnezyum metaline dönüşür. Biriken 0,3 mol olduğuna göre devreden geçmesi gereken 0,6 mol elektrondur. İkinci kaptan da aynı elektron geçecek. Bakır artı 1 değerliklidir. 1 mol elektron alarak bakır katısına dönüşecek. Devreden 0,6 mol elektron geçtiği için 0,6 mol bakır toplanacak. 0,6 çarpı bakırın mol kütlesi kaç verilmiş? 64 verilmiş. O da hesap yapıldığı zaman 38,4 gram bakır toplanır. Üçüncü kapta alüminyum artı 3 toplanacak. Alüminyum artı 3, 3 mol elektron alacak. Alüminyum katısına dönüşsün. Devreden 0,6 mol elektron geçiyordu. 3'e 1 olduğuna göre 0,2 mol alüminyum toplanacak. 0,2 çarpı 27, o da 5,4 gram alüminyum toplanır. Sorunun cevabı A seçeneği olur. Yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar baktığımız zaman bir üreteç bağlanmış pil düzeneğine. Üreteç bağlanmışsa bu bir elektroliz devresidir. Elektroliz devresinde pildeki olayların tersi olur. Baktığımız zaman kurşunun yükseltgenmesi gümüşün yükseltgenmesinden büyüktür. Eğer pil olsaydı kurşun tarafı anot, gümüş tarafı katot olurdu. Ama burada üreteç bağlandığı için tam tersi olacak. Gümüş tarafı anot, kurşunun tarafı katot olacak. Anotta yükseltgenme, katotta indirgenme olacak. Birinci kap katot, ikinci kap anot hücresidir. Bu doğrudur.
Gümüş elektrodun zamanla kütlesi azalır. Gümüş anot olduğu için anotun kütlesi zamanla azalır. Doğrudur. Tuz köprüsündeki katyonlar birinci kaba geçer. Anyonlar anota, katyonlar katoda geçer. Birinci kap katot olduğu için katyonlar katoda geçer ifadesi doğrudur. Sorunun doğru cevabı E seçeneğidir. X, Y ve Z metallerinin elektron alma eğilimleri arasındaki ilişki verilmiş arkadaşlar. Buna göre şekildeki kaplarda bulunan çözeltilere daldırılan metal çubuklarla oluşturulan düzeneklerle ilgili aşağıdaki yargıların hangisi yanlıştır? Arkadaşlar metallerin elektron verme yani aktifliklerine baktığımız zaman metallerin aktiflik sırası elektron verme eğilimidir. Burada bize elektron alma eğilimlerini vermiş. O zaman tersini aldığımız zaman aktiflik sırası olur. Aktiflik sırası X büyüktür, Z büyüktür, Y şeklinde olacak. Buna göre bakalım şimdi. Birinci kapta bir de hem kap hem de çubuk aşınır. Bire baktığımız zaman arkadaşlar bize yanlış sorulmuş. Bire baktığımız zaman X metali Y iyonundan, Y metalinden aktif mi? X Y'den aktif. O zaman X yükseltgendir, Y indirgendir. Z kabı, Z metali de Y'den aktif olduğu için hem Z yükseltgenir hem de X yükseltgenir. Birinci ifade doğru olur. 2'de yalnızca kap aşınır. 2'ye baktığımız zaman arkadaşlar X Z'den aktif olduğu için kap aşınır. Y Z'den aktif olmadığı için çubuk aşınmaz. Bu ifade de doğrudur. 3'te herhangi bir aşınma gözlenmez. 3'e baktığımız zaman Y X'ten aktif değil. Z X'ten aktif değil. Dolayısıyla ne çubuk ne de kap aşınmaz. Bu da doğrudur. Y'den yapılmış kapta Z nitrat çözeltisi saklanamaz demiş. Eğer Y Z'den aktifse saklanamaz. Y Z'den aktif mi bakalım? Hayır. Y Z'den aktif değil. Saklanır ifadesi doğru olurdu. Bu ifade yanlış olur arkadaşlar. Sorunun doğru cevabı D seçeneğidir. Yukarıda verilen pil tepkimesinde katotta 43,2 gram gümüş katısı toplandığında anotta aşınan çinko kaç gram olur demiş. Arkadaşlar önce Gümüşün mol sayısını bulalım. Gümüşün mol sayısı eşittir. Kütlesi 43,2 bölü mol kütlesi 108. Buradan 0,4 mol gümüş toplanır. Yazalım denkleme. 0,4 mol gümüş toplanacak. Denklemin katsayısına baktığımız zaman çinkonun katsayısı 1 iken gümüşünki 2. Demek ki çinko gümüşün yarısı kadar olacak. 0,2 mol çinko toplanacak. 0,2 mol çinko 1 molü 65 gram olduğuna göre 0,2 molü 13 gram olur. Sorunun doğru cevabı D seçeneğidir. Yarı tepkimeler birleştirilerek elde edilen ve kendiliğinden gerçekleşen tepkimenin pil potansiyeli kaç volttur? Arkadaşlar bize yukarıda iki tane indirgenme tepkimesi verilmiş. Yükseltgenmeye çevirdiğimiz zaman yükseltgenme gerilimi birinci tepkime için eksi 0,77 volt. Aşağıdaki tepkime için eksi 1,49 volttur. Hess prensibine göre tepkimeler birleştirildiğinde pil potansiyelleri toplanır. Herhangi bir katsayıyla çarpıldığında pil potansiyeli değişmez. Bu yüzden herhangi bir katsayıyla çarpmamız pil potansiyelini değiştirmeyeceği için yükseltgenme gerilimi büyük olan yükseltgenecek. Yükseltgenme gerilimi büyük olan yükseltgenmesi 0,77 volttur. Eksi 0,77 volttur. İndirgenmesi büyük olan indirgenecek. İndirgenmesi büyük olan ikinci tepkimedir. Yükseltgenmesi eksi 1,49 olduğuna göre indirgenmesi artı 1,49 volttur. Yükseltgenme artı indirgenme pil gerilimi demektir. O da 0,72 volt olur. Sorunun doğru cevabı B seçeneğidir. Sulu bakır 1 nitrat çözeltisinin elektrolizinde 965 amperlik akım 400 saniye uygulandığına göre normal şartlarda anotta hangi gazdan kaç litre açığa çıkar? Arkadaşlar önce devreden geçen akımın Q'sunu bulalım. Q eşittir I çarpı T idi. Klomp miktarını bulmuş olalım. Yük miktarını. I çarpı T akım şiddeti çarpı geçen saniye. Akım şiddeti arkadaşlar 965 amper çarpı süre saniyedir 400. 1 mol elektron demek 96.500 klomp demektir.
Bulduğumuz klompun kaç mol elektrona denk geldiğine bakmak için arkadaşlar, elektronun mol sayısını bulmak için 965 çarpı 400 bölü 96.500 diyeceğiz. İki sıfırları sadeleştirdiğimiz zaman arkadaşlar sonucun 4 mol elektron olduğunu görürüz. Şimdi denklemde anyonlar anotta yükseltgenecek. Anyonlardan yükseltgenme eğilimi büyük olan OH'tır. OH yükseltgenecek. OH'ın yükseltgenme tepkimesi şu şekildedir. OH yükseltgendiği zaman oksijen gazına dönüşür. Artı 2 mol elektron verir. Artı H2O oluşur. Devreden geçen elektronun 4 mol olduğunu bulduk. Katsayıya baktığımız zaman 2'ye yarım, yani oksijen elektronun 4'te 1'i kadardır. 1 mol oksijen oluşacak. 1 mol oksijen gazı da arkadaşlar 22.4 litre hacim kaplar. Sorunun cevabı C seçeneğidir. Şekildeki galvanik hücre ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Arkadaşlar çinko ve bakıra baktığımız zaman yükseltgenme gerilimi büyük olan çinko anottur. Bakırın olduğu taraf katottur. B kabına saf su ilave edilirse pil potansiyeli azalır. Arkadaşlar anotun derişimi azaldıkça pil potansiyeli artar. Katotun derişimi arttıkça pil potansiyeli artar. B kabına su ilave edersek katotun derişimi azalır, pil potansiyeli azalır ifadesi doğru olur. A kabına potasyum sülfür katısı ilave edilip çözülürse pil gerilimi artar. Anotun derişimi artırılırsa arkadaşlar, anotun derişimi artırılırsa A kabına tekrar okuyalım arkadaşlar. Potasyum sülfür ilave edildiğinde A kabına bize bilgi olarak demiş ki çinko sülfür çözünmez demiş. Çinko iyonlarını çöktürür. Çinko iyonlarının derişimi azalırsa birinci kapta birinci etkide olduğu gibi çinkonun derişimi azaltılırsa pil gerilimi artar ifadesi doğru olur. B kabına bakır elektrot yüzeyi artırılırsa, B kabında bakır elektrot yüzeyi artırılırsa pil potansiyeli artar. Yüzey alanına bağlı değildir pil gerilimi arkadaşlar. Bu yüzden bu ifade yanlış olur. Sorunun doğru cevabı B seçeneği olur. Şekildeki düzenekte X kabı aşınırken Z çubuğunda aşınma olmuyor. Hemen aktiflik sırasına bakalım arkadaşlar. X kabı aşındığına göre X çözeltideki Y'den aktiftir.
Z çubuğunda aşınma olmadığına göre arkadaşlar, aşınma olmadığına göre Z Y'den aktif değildir. Yani Y Z'den aktiftir. O zaman metallerin aktiflik sırası, elektron verme sırası bu şekildedir. X, Y, Z olacak. İndirgenme eğilimi en fazla olan X'tir. Bu ifade yanlıştır. Yükseltgenme eğilimi en fazla olan X'tir. Sorunun cevabı A seçeneğidir. Diğer seçeneklerin yanlış olduğunu, doğru olduğuna bakalım arkadaşlar. X artı ZNO3 tepkimesi kendiliğinden gerçekleşir. X Z'den aktifse gerçekleşir. X Z'den aktiftir, tepkime gerçekleşir. Standart indirgenme potansiyeli en düşük olan X'tir. Yükseltgenme en büyük olan X'se indirgenmesi en düşük olan X'tir. Doğrudur. Nötr atomlarının hacimleri arasındaki ilişki X, Y, Z'dir demiş. Aynı grupta olduğunu söylemiş. Aktifliği büyük olan en aşağıdadır. Yani bunların aynı grupta sıralanması şu şekilde olacak. Aşağı doğru hacim arttığına göre bu ifade doğrudur. Z'nin birinci iyonlaşması en yüksektir demiş. İyonlaşma enerjisi de tam tersidir. Yukarı çıkıldıkça aynı grupta iyonlaşma enerjisi artar. Bu da doğrudur. Sorunun cevabı A seçeneğidir.